Bölüm 4. İyi Titreşimler. Veni, Vidi, Vici. Geldim, gördüm, yendim. Julius Caesar. Ich bin ein Berliner. Ben bir Berlinliyim. John F. Kennedy. İnsan için küçük, insanlık için büyük bir adım. Neil Armstrong. Bu tarihi cümleler 3. Hermetik yasanın yani titreşim yasasının güçlü göstergeleri. Bu kelimelerin sesleri meşhur ya da meşhur olmayan kelimeler halinde titreşim yaratmakla kalmıyor, bu cümlelerin hissi de titreşim yaratıyor. Dinleyicilere göz attım ve söylediğim şeyleri takip edip etmediklerine baktım. Bütün gözler üzerimdeydi. Kalabalık devamını duymak için saygıyla susmuştu. İçimden gülümsedim. Hayat yolculuğumun beni ne kadar ileri götürdüğünü fark etmiştim. Psikoterapist ve motivasyon konuşmacısı olmuştum. Çok önceden öğrenmeye koyulduğum şeyleri paylaşıyordum. İyi titreşimler üzerine konuşmama devam ederken içimde mutluluk titreşiyordu. Üçüncü yasa, hiçbir şey dinlenmez, her şey kıpırdar, her şey titreşir der. Bu cümle bile modern bilimden önce dünyanın çekirdeğinin saniyede 7,8 kez, yani insan vücuduyla aynı hızda titrediği ortaya çıkmadan ve taşlardan ağaçlara, havadan suya bütün maddelerin titreyen atomlardan, protonlardan ve nötronlardan meydana geldiği bilinmeden binlerce yıl önce yazıldığı düşünüldüğünde oldukça etkileyicidir. Titreşim yasasına göre her şey çok yüksek, düzenli bir hızda titrerken, üç düzlemin hepsi birbirinden daha yavaş bir şekilde titrer. Diğer bir deyişle varlık düzlemlerini ayıran tek şey titreşim hızlarıdır. Yani bir önceki bölümde kısaca bahsettiğim gibi spiritüel enerji zihinsel enerjiden hızlıdır. Zihinsel enerji de fizikselden ve bütün bu düzlemler birbirinden daha düşük hızlara ayrılmıştır. Fiziksel düzlemde insanların bir taştan daha hızlı titreştiğini görebiliriz. Ama taş hızlanıp gitgide artan bir hızla titreşmeye başlarsa sonunda yeni bir varlık düzlemine geçerdi. Üç başlangıç bu kavramı şu şekilde açıklamış. Bir atom yeteri kadar hızla titreştiğinde molekülü orijinal atomlarına ayrışır. Sonra atomlar titreşim ilkesine uyarak sayısız elektrona ve protona ayrılır. Yeteri kadar hızlı bir titreşimle bu elementler bile sonunda dağılır. O zaman objenin kalan özü ruhani bir madde olarak kalır. Hızlı titreşimler objenin ışığını, ısısını ve diğer enerjilerini daha önce onları hapis tutan moleküllerden ve atomlardan kurtarıp özgür kılar. Titreşimler artarsa maddesel olmaktan çıkan obje sonraki zihinsel ve spiritüel düzlemleri tırmanır ve sonunda her şeye tekrar girer.
Bütün bunlar teoride çok ilginç gözükse de herhalde çok azımız kaldırımların, sandalyelerin veya bilgisayar ekranlarının yok olacak kadar hızla dönmesini görecek kadar yaşayabilir. En azından bu hiç pratik olmaz. Fakat titreşim yasasının günlük hayatta çok pratik bir uygulaması vardır. Hepimizin titreştiği gibi bütün düşüncelerimiz ve duygularımız da titreşir. Bazı duygular, mesela öfke ve hayal kırıklığı, mutluluk ve huzur gibi diğer duygulardan daha yavaş titreşir. Titreşim yasası bizi yine çekim yasasına bağlıyor. Bütün bu duygusal titreşimler benzer duygusal titreşimleri çekecektir. Bunun doğru olduğunu biliyoruz. Çünkü sürekli olarak kanıtlarını görüyoruz. Biri size samimi bir şekilde itiraf ettiğinde ne olur? Kendinizi iyi hissedersiniz, değil mi? Ve biri size bağırmaya başladığında muhtemelen siz de ona bağırırsınız. Bu bilgelik çok güçlü. Çünkü kendi hayatınızı ve etrafınızdakilerin hayatını şekillendirmenize yardımcı olabilir. Psikolojide seyirci etkisi diye bir şey vardır. 1964 yılında Kitty Genovese bir seri katil ve tecavüzcü tarafından bıçakla vahşice saldırıya uğramıştı. Bu saldırı yarım saatten uzun sürmüştü. Bu sırada gazeteler en az 38 insanın bu saldırıya ve cinayete tanık olduğunu ama yardım etmediklerini, polisi bile aramadıklarını belirtti. Tabii bu dehşet verici olayda korkunun da payı vardı. Fakat korkunun ötesinde bu insanların hareket etmeden başkalarından bir tepki görmeyi beklediğini anlatıyor ve bu tepkilerin birçoğu duygusal titreşimlerle iletiliyor. Bu his ve duygu titreşim iletişimi endüksiyon olarak biliniyor. Gandhi ve Martin Luther King Jr. bunu pek çok insanı insan hakları konusunda barış içinde çalışmaları için ilham vermek adına kullandı. Genelde endüksiyonu spor müsabakalarında hissederiz. Takımımız kazansa da kaybetse de endüksiyon sokaklardaki çılgın kutlamalarda büyük bir rol oynar. Kalabalıkların isyan etmeye başlamasında da. Japonlar kelimelerin titreşiminin Kotodama adında bir ruhta yattığına inanırlar. Kelimelerin hayatımızda çok güçlü etkileri olabildiğinden Masaru Emoto adında bir doktor, duygusal titreşimleri fiziksel olarak ölçmeyi deneyip nasıl gözüktüklerini görmek istemiş. Çoğunlukla sudan oluştuğumuz için teorilerini test etmenin en kolay yolunun su kullanmak olduğuna karar vermiş. Doktor Emoto çeşitli müziklere maruz bırakılmış donuk buz kristallerinin fotoğraflarını çekmeye başlamış. Beethoven ve Mozart dinlemiş olan su çok güzel, düzgün kristaller oluşturmuş. Heavy metal dinleyen su ise kırık, bozuk kristaller oluşturmuş veya hiç kristal oluşturmamış. Meraklanan Doktor Emoto deneylerine devam etmiş. Bu sefer müzik yerine kelimeleri kullanmış. Sonuçları benzermiş. Teşekkür ederim veya size minnettarım gibi yüksek titreşimli kelimeleri duyan su şişeleri güzel, düzgün oranlı kristaller oluşturmuş. Aptal ve seni salak gibi düşük titreşimli kelimelere maruz kalan su kristaller Su kristaller oluşturmuş ya da hiç kristal oluşturmamış. Emoto bunu Çince, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca ve Korece gibi farklı dillerde denese de ne olacağını merak etmiş ve denemeye karar vermiş. Sonuçlar yine aynıymış. Yüksek titreşimli kelimeler hep güzel, sağlıklı kristaller oluştururken hakaret ve nefret dolu kelimeler kırık, hasta kristaller oluşturmuş. Doktor Emoto bu araştırmasıyla kelimelerin insanlar üzerinde çok güçlü bir etkisi olduğu sonucuna varmış. Olumlu kelimelerin yüksek titreşimi insanları neşelendirirken, olumsuz kelimelerin düşük titreşimi mahvedebilirmiş. Büyük bir kısmımızın sudan oluştuğunu göz önünde bulundurursak, kelimelerin üzerimizde nasıl bu kadar güçlü bir etkiye sahip olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Doktor Emoto bulduklarını Sudaki Gizli Mesajlar adlı kitabında açıkladı ve bu kitap New York Times'ın en çok satan kitaplar listesine girdi. Emoto kitabında aynı zamanda benzeşme yasasından da bahsediyordu. Suyun dış dünyayı taklit ettiğini belirtiyordu. Kalbimizde imkanlı olan şeyin mümkün olduğunu biliriz. İrademizle bunu mümkün hale getiririz. Zihnimizde hayal ettiklerimiz dünyamız haline gelir. Bu sudan öğrendiğim şeylerden sadece biri. Çok yüksek titreşimlere maruz kaldığında kristalin kırıldığı gibi veya çok fazla titreşime maruz kalan mikrodalgadaki yemeklerin alev alabildiği gibi bizim de rahat ettiğimiz titreşim alanları vardır. Bir şeyi beğendiğimizde ya da bir şey bizi memnun ettiğinde genelde onun bizde yankı yaptığını söyleriz. Bazı kokulardan, yerlerden, hatta insanlardan hoşlanırız. Çünkü bizimle uyumludurlar veya benzer titreşimler taşırlar. Hoşlanmadıklarımız ise bizden farklı titreşim düzenlerine sahiptir. Titreşim hakkındaki ilginç şey, uzaklığın titreşim üzerinde hiç etkisi olmamasıdır. Sizinle aynı şekilde titreşen insanlardan ya da yerlerden 10 kilometre veya 10.000 kilometre uzakta olmanız fark etmez. Çünkü evrenin yasaları uzaklıktan üstündür. Hatta Green Bank, West Virginia'da Ulusal Radyo Astronomi Gözlemevi'ndeki bilim adamları radyo dalgaları şeklindeki titreşimler ile uzayı öğrenir. Titreşim bizi bir gün diğer gezegenlerde hayat bulmaya kadar götürebilir. Dünyada ise bizler sürekli olarak titreşimlerle sarılı haldeyiz. Kelimeler ve duyguların yanında buzdolabı, ışıklar, ısı ve klimalar, hatta bilgisayarlarımız ve telefonlarımız gibi aletlerin elektronik titreşimlerine maruz kalıyoruz. Her şey titreştiği için her şey bir ses çıkarıyor ve bu sesleri duymasak da hissediyoruz. İsviçre'de Royal Institute of Technology'den Kanada'da British Columbia Üniversitesi'ne kadar birçok grubun araştırması, ofis ışıklarının kısık vızıltısının titreşiminden, bilgisayarların ısı ve serinletme sistemlerinin ve buzdolaplarının düşük titreşiminin uzun bir süre bunlara maruz bırakılan çalışanların titreşimlerini düşürdüğünü kanıtlamıştır. Bu huysuzluğa, düşük verime ve bazen iş yerinde saldırılara neden olabilir. Bunun tam aksine bakarsak birçoğumuz güneş parlarken ve kuşlar cıvıldarken dışarıda olmanın ne kadar iyi geldiğini hissetmiştir. Bu tip şeyler titreşim kodumuzun bir parçasıdır. O yüzden içimizde yankılanırlar. 1989 yılında bilim adamı Warren Hammerman, 21. Yüzyıl Bilimi ve Teknolojisi dergisinde organik materyallerin bir piyanodaki orta tonun 42 oktav üzerine çıkan bir aralıkta titreştiğini belirten bir makale yayınladı. Bundan hepimizin saniyede yaklaşık 520 trilyon kez titreştiğimiz sonucuna vardı. Dahası doğadaki diğer hayvanları ve şeyleri yankılayabilen tek hayvanlar biziz. Eski Çin adetine göre bu yankılama enerjisi çiğdir. Hint gelenekleri ise bu enerjiye çakra der. Titreşimi hissetmenin en kolay yolu müzikte yatar. Müzik, yani bir diğer deyişle insan titreşimi. Evrensel olarak çevrilmeden anlaşılabilen tek iletişim türüdür. Merhum şarkıcı ve söz yazarı John Denver bunu şu şekilde özetlemiş. Müzik gerçekten insanları bir araya getiriyor. Hepimize aynı duyguları deneyimletiyor. Her yerde insanlar aynı kalplere ve aynı ruhlara sahip. Dilimiz ne olursa olsun, rengimiz ne olursa olsun, politik görüşümüz veya sevgimizi belirtişimiz ve inancımız ne olursa olsun, müzik hepimizin aynı olduğunu kanıtlıyor. Belki de müziğin herkes tarafından anlaşılmasının sebebi, müzikal titreşimlerin duygusal titreşimlere uyması ve bu sayede müzik notalarının duygusal iletişim araçları olmasıdır. Ulusal marşınızı duyduğunuzda hiç ani bir gurur dalgasıyla sarsıldığınızı hissettiniz mi? Ve güzel bir aryayı dinlerken duygulanıp gözleriniz doldu mu? Hatta müzik o kadar güçlü ki, Orta Çağ'da Katolik Kilisesi bazı minör akorlarını yasaya uygunsuz ve tehlikeli ilan etti ve şeytanın müziği olduğunu belirtti. Anneler yüzyıllardır bebeklerine şarkı söylemenin onları rahatlattığını biliyor. Kısa zaman önce de müzik terapisi korkmuş hayvanlardan otistik çocuklara kadar birçok hayvana ve insana yardım etmek için kullanılmaya başladı. İş adamları da rahatlatıcı titreşimlerin etkisinin farkında. Onca restoran ve dükkan neden müşterileri için rahatlatıcı müzik çalıyor olabilir? Olumlu titreşimler yarattıklarında insanların orada daha uzun süre kalıp daha fazla para harcayacağını biliyorlar. Çekici titreşimler müzikle bitmiyor. Renkler de titreşimlerden oluşuyor. Kırmızı en kısa titreşimsel dalgaya sahip, mor ise en uzun. O yüzden gece kulüpleri müşterilerini heyecanlandırmak için dekorlarında kırmızı veya siyah kullanırken, hastaneler genelde hastalarını rahatlatmak için nötr renkler kullanıyor.
Teknik olarak etrafımızdaki enerjinin sadece 300 binde birini görebiliyoruz. Gözlerimiz daha fazlasını seçebilseydi, titreşimleri, gama ve X ışınlarını, radyo ve uydu dalgalarını ve ultraviyole ya da kızıl ötesi ışıklar gibi şeylerin renklerini görebilirdik. Ne kadar ilginç bir düşünce. 3. Başlangıç bilimin fiziksel düzlemin titreşimsel maddeden oluştuğunu kanıtlaması gibi, bir gün bilimin aynı şeyin zihinsel ve spiritüel düzlemler için geçerli olduğunu bulacağına da inanıyordu. Bilim eski bilgeliğin her zaman içinde olan şeylere yeni yeni erişiyor olabilir. 25 Ekim 1999'da Dahiliyenin Arşivleri dergisinde yayınlanan bir araştırma, duanın insanların tanıdıkları kişiler için dua ettiğinde de tanımadıkları insanlar için dua ettiklerinde de işe yaradığını buldu. Ayrıca hastaların kendileri için dua edildiğini bilip bilmemesinin bir etkisi çıkmamıştı. Daha yakın zamanda Ulusal Sağlık Enstitüsü araştırmacı Doktor Elizabeth Targ'ı duanın AIDS ve kanser hastalarına etkisi üzerindeki araştırması için birkaç milyon dolar verdi. Elizabeth Targ, Hristiyanlarla, Budistlerle, Musevilerle ve şamanlarla uzaktan iyileşmeyi de araştırmıştı. Dua edilenlerin hastalıkları daha az tekrarlamıştı. Daha az doktora gitmeleri, daha az hastaneye kaldırılmaları gerekmişti ve genel olarak ruh halleri dua edilmeyen kontrol grubundan daha iyiydi. Titreşim yasası fiziksel yasalardan öte evrenin standartlarıyla çalıştığı için bazen mekan, zaman ve yer çekimi gibi şeylere karşı çıkıyor gibi görünebilir. Fakat kuantum fiziği çoktan titreşim yasasının daha yüksek zihinsel ve spiritüel düzlemlerde nasıl işlediğini kanıtladı. Fizikçi arkadaşlarımdan özür diliyorum. Böyle basit bir açıklamadan dolayı rahatsız olabilirler. Ama amacım genel bir kavramı açıklamak. O yüzden lütfen öz anlatımımı hoş görün. Bunu çift yarık testi adında bir deneyle kanıtlamışlar. Bilim adamları bu deneyde önce iki yarıktan bir ekrana elektron atmışlar. Elektronların ekranda başta oldukları şekli almaları bekliyorlarmış. Onun yerine elektronlar tamamen yeni bir şekil oluşturmuş. Daha da garibi ekran deneyin bitiminden haftalar hatta aylar sonra hareket ettirildiğinde çoktan bitmiş olan deneyin sonucu değişmiş. Kaç kez yapılırsa yapılsın her zaman çoktan tamamlanmış olan deneyin sonucu değişmeye devam etmiş. Bu da çoktan olan bir şeyin sonradan verilen bir karar tarafından etkilenebileceğini gösteriyor veya fiziksel bir objenin aynı anda iki yerde olabileceğini. Bu deney kuantum enerjisi veya titreşimini anlamanın temelini oluşturdu ve bu titreşimler zamana ve mekana bağlı olmadan düşüncelerimizi ve hareketlerimizi belirliyor. Geçmişimizi ya da geleceğimizi etkileyebilir.
UCLA'daki 80'lik fizyolojik bilim profesörü Dr. Valerie Hunt, bütün hayatı boyunca insan beynini araştırmış. Deneyimleyen zihin, bu deneyimi kaydeden ise beyin. Beyin hatıraları saklayabilir ama kararları veren zihindir. Zihin bağımsızdır ve insanlığın iradesine sahiptir, diyor. Yani hayal gücü, yaratıcılık, sezgi ve ruhun beyin materyali içinde olmadığını, bunun yerine başka bir yerden geldiğini söylüyor. Beyin hakkında öğrendiğimiz onca şeyden sonra hala değişik bilinç hallerinin nereden geldiğini tam olarak açıklayamıyoruz. Bu ekstra yeteneklerin etrafımıza yaydığımız nörolojik bilgi sıklığından 1000 ve 10.000 arası kadar fazla hız taşıyan bir titreşim alanı oluşturmaya yardım ettiğini söylüyor. Tıpkı Doktor Emoto'nun buz kristalleri gibi Doktor Hunt da insanların enerji alanlarının sağlıklı olduklarında düzenli, senkronize titreşimler, hasta olduklarında ise dengesiz titreşimler yaydığını söylüyor. Hunt kitabı Zihin Ustalığı Meditasyonlarında insanlara enerjilerini veya titreşimlerini travma, ameliyat ve hastalık acılarıyla baş etmek için kullanmayı öğretiyor ve şöyle diyor. İnsan zihni sahip olduğumuz en büyük ekipmandır ve bilimde yaptığımız her şey insan zihninde olabilecek şeylerin bir kopyasıdır. O yüzden telepatiye ve sezgiye karşı şüphe duyduğumuzda bu şüpheyi bırakmalıyız. Bunlar gelecekte standart bilgiler haline gelecekler. Titreşim yasası hakkındaki bütün bu bilgiler çok heyecan verici çünkü gerçekten titreşimlerimizi artırarak dünyamızı oluşturabileceğimizi gösteriyorlar. Titreşimlerimizi ise duygularımıza bakıp onları anlayarak artırabiliriz. Eğer bir şey size kendinizi kötü hissettiriyorsa titreşimi sizinkine uymuyordur. İlk adım başkalarını ve başkalarının yaptığı şeyleri değiştiremeyeceğinizi ama o anki bakış açınızı değiştirebileceğinizi anlamaktır. Bunun yavaş yavaş ilerleyen bir süreç olduğunu unutmayın. 6 saniyede sizi 0 kilometreden 90 kilometreye çıkarabilen hızlı bir çözüm değil. İş gezisine çıkmış bir aile üyesini özleme örneğini ele alalım. Onlar olmadan kendinizi üzgün hissedebilir ve yokluklarında mutluluğu kolay kolay yakalayamazsınız ama sizi üzgünden bir adım öteye götürebilecek bir şey düşünün. Belki gittiklerini düşünmek yerine uzak oldukları her gün bunun sizi onu görmeye yaklaştıran bir gün olduğunu düşünebilirsiniz ve üzgün olmayı bırakırsınız. Belki biraz hüzünlüsünüzdür. Sonra uzakta olduğu zaman sizin değerinizi anlamasına yardımcı olacağını düşünürsünüz ve hüzün hissiniz nötr bir duyguya dönüşür. Hayat o aile üyesi olmadan harika değildir ama çok da kötü değildir. Hayat devam ediyordur. Sonra belki uzaktayken geliştiklerini, bir şeyler öğrendiklerini, belki biraz eğlendiklerini düşünebilirsiniz. Belki döndüklerinde ilginç bir şey anlatabilmek için siz de aynısını yapabilirsiniz.
Hem bu zihninizin sizi aşağıya çekmesini önlemek için dikkatinizi dağıtabilir. Arkadaşlarınızla gece dışarı çıkmayı planlarsınız ve çok eğlenirsiniz. Artık gülüyorsunuzdur ve mutlusunuzdur. Zaman uçup gider ve sevdiğiniz aile bireyi geri döner. O yüzden kutlayın. Titreşiminize göre dans eden bir müzik koyun ve sizi mutlu eden renklerle donatın etrafınızı. Sisteminizle uyum içinde olan yemekler yiyin. Her gün en yüksek ve en iyi titreşimlerinize uyan bir gerçekliği yaratmak için yeni bir fırsat. Beach Boys'un klasik hit şarkılarında da söylediği gibi her şey iyi titreşimler almakla ilgili.